Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir yarışma ile karşınızdayız. Kanalımız Niğde Jenerasyon olarak bugün size O Ses Niğde'yi sunar. İlk olarak birinci yarışmacımız Poşet Mustafa'nın oğlu Tufan Sertses.
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ama niye çıktın lan anten, havaya mı girdin sen anten? Uçacağını mı sandın anten, yanlış yaptın sen anten.
Evet arkadaşlar, Tufan Sert Ses için 51 yaz. Niğde Jenerasyon'da yorum at. Birinciyi beraber belirleyelim. Arkadaşlar ikinci yarışmacımız için kocaman bir alkış alıyoruz. İşte Kıl Hüseyin'in oğlu Recep Balses.
Bekliyorum seni, gel. Neredesin sevdiğim, çık. Saklambaç mı oynuyoruz burada? Aramın sormun hiç hiç. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın.
Evet arkadaşlar, Recep Balses için 51,5 yaz. Niğde Jenerasyon'da yorum at. Birinciyi beraber belirleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü yarışmacımız Kıl Bekir'in oğlu Bahadır Paslanmazses.
3. Derem bayır gidelim Naciye'm, eşek kuzu güdelim Naciye'm, eşek kuzu güdelim de Naciye'm. Ali Kutar.
Konya. Şu derenin uzunu Naciye'm, vuramadım buzunu Naciye'm, kıramadım buzunu Naciye'm.
Evet arkadaşlar, Bahadır Paslanmaz Ses için 51 çeyrek yazıyorsun. Niğde Jenerasyon'a yorum atıyorsun. Beraber birinciyi belirliyoruz. Arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ben Ali Dayı, zaten mizacen tanıyorsunuz. Bugünkü yarışmalarımıza yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Hep beraber O Ses Niğde'nin birincisini seçiyoruz. Teşekkür ediyorum Niğde Jenerasyon.